Şimdi bu dişinin hikayesi nedir? İzleyenlere bir anlatabilir miyiz?
Bu dişinin e, şöyle söyleyeyim Birol abi. Bunlar e, iki bin ikide e, Turan Kangal'dan getirdik biz bunları.
Sivas'tan geldi.
Sivas'tan geldi yani. Aslı Sivas'tan gelme bunların. E, işte bunu bir çapar köpek vardı. Bir elimde güzel bir dişi vardı. Onu onunla e, eşleştirip İşte. oradan bir dişi çapar tuttuk.
Evet, o çapar da kangal görüntü olarak.
O da kangal. O da kangal. Tabii tabii.
O nereden geldi peki?
E, zaten e, renk babasına benziyor.
O da Havuz Köyü'nden mi geldi?
Onu Kangal'ın Havuz köyünden gelmişti o zaman.
O kaç yıllarında geldi hatırlayabiliyor musun?
O da şöyle söyleyeyim doksan yedi doksan sekiz o ara.
Aşağı yukarı nereden baksan otuz seneye yaklaşmış o zaman.
Tabii tabii tabii. Tabii, tabii.
Değerli dostlar, genellikle kangalın karakteristik rengi boz karabaş. Açık kırçıl olabiliyor, koyu kırçıl olabiliyor ama çaparlarını da görmek mümkün.
Boz karabaş. Bunun babasında vardı biraz. E,
Mesela ben bundan birkaç sene önce yine Divriği tarafında çok güzel bir çapar kangal görmüştüm.
tabii tabii tabii.
Yıllar sonra böyle Yozgat sınırına yakın çok da bakir bir nokta burası. Burada bu çapar köpekleri görmek beni acayip mutlu etti. Nasıl bu köpeğin karakteri?
Çok güzel bir karaktere sahip bunlar. Yani koyun olsun böyle yani şu zaten şu anda yatışın şeyinden belli yani ne kadar asil olduğu yani.
Peki.